Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha karşınızdayım. Şöyle besi kuzularımı çekiyorum bugün. Kuzularımın artık tüyleri uzamaya başladı. Yemlerinde bir kilo iki yüz elli gram yaptım. Yarın itibaren bir kilo üç yüz elli gram yapacağım arkadaşlar. Ya da bir kilo dört yüz gram yaparım. Yani on güne on beş güne de olukları koyacağım içine. Belki bu küçük kuzuların birazcık daha yemesi gerekebilir. Bir müddet daha bunlara belki bir ay daha geç koyabilirim oluğu da. Ama şu büyük olanlara ayırdım biliyorsunuz. Artık bu hayvanlar heyecanlı yani artık. Bunlar istiyor. Bunlar artık yem istiyor arkadaşlar. Bunların içine oluğu koyacağız. Bakın şu kurbandan kalan toklumdu. Yani hemen hemen yaklaştılar yani. Çok da yaklaşmasa da biraz yaklaştılar. İşte yanık kuzuları bunlar da arkadaşlar bakın. Yanık kuzular da oluyor. Bak bunu her videoda da elimden geldiğince atıyorum. Kurbandan önce almıştım. Kurbanlık malların içinde yanık kuzular vardı bakın. Onlar burada. Bir tanesi de bakın burada. E, yanık kuzu büyümez diyen arkadaşlara gösterilir. Kurbanda çekmiş olduğum videolarda bunlar üç taneydi. Diğer malların içinde yiyorlardı. Yerden de yiyorlardı. Tekneye boyları yetmiyordu. Kurbandaki beslediğim tavukların içinde videoları var. Oradan bakabilirsiniz bunların o hallerine. Bir de şimdiki hallerine bakın arkadaşlar. Bu da çiçek çıkartmıştı. Onu da antibiyotikle falan iyileştirdik. Vallahi boynuzuyu da korkutuyor. Arkadaşlar şimdi, şimdi kuzu besisiyle ilgili video istiyor arkadaşlar. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye. Bunu her zaman atıyorum aslında da ben üç ayda bir attığım videolar, önceki videolarımda var. İşte bunların videolarını baştan beri izleyen arkadaşlarımız varsa onlar da oradan da bakabilirsiniz yani. Haftalık atmışımdır yani. Haftada bir video, iki video bunlarla ilgili atıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kuzuları ilk getirdiğimizde cernelerini yaptık. dört yüz gram civarı yemle başladık. Yonca, mercimek samanı, toklu besi yemi dört yüz gram yani. Toklu besi yemi dört yüz gramdı. Kaba yem olarak da yonca, mercimek samanı, beyaz saman verdik.
Az bir de bazen sılaj giriyorduk ama fazla girmiyorduk. Sılaj tehlikeli. Onu söylüyorum. Yani sılaj sıkıntılı. Her neyse onu söyleyeyim. Yani küflü sılaj yedirmeyin. Onu söyleyeyim size. Çünkü mal öldürüyor. O şekilde başladık arkadaşlar. Ondan sonra bunların ciğerlerine vurduk. E, ciğerlerinden sonra bunların e, çiçek aşılarını yaptık. Ondan sonra bu malı kırk, kırktırdık. Kırktırdığımızda bu hayvanlara Dektomax, bir de ciğer destekleyici vitamin, Berovit olur, B on iki olur. Yani benzeri bir ilaç. Çünkü besiye aldığınız hayvanların arkadaşlar öncelikle ciğerlerini düzeltin. Ciğeri iyi çalışan hayvan iyi etlenir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ondan sonra kademeli olarak yemini beş yüz grama, sonra altı yüz grama, sekiz yüz grama, işte yavaş yavaş arttırıyoruz yani. Yani çünkü niye? Hayvanın prim yapma dönemine göre biz hareket ediyoruz. Yani primi iyi yapıyorsa hızlandırıyoruz. Mesela bu hayvanlar benim asıl hedefim birinci ayda yetiştirmekti ama prim yapıyor kesin. Etli mal yok piyasada fazla. O yüzden bunları besisini hızlandıracağım. Yine mal toplarız olmadı diyorum yani on birinci ayda. Çünkü benim birinci aydan sonra mal alma şansımız yok. Çok yüksek oluyor beslemelik hayvan. O yüzden on birinci ay, on ikinci ay gibi kesersek o ara gidip bir posta daha hayvan getirebilirim. Yani kademe olarak işte bunu haftalık olarak yemini de artırabiliyorsunuz arkadaşlar. dört yüz gramdan beş yüze, beş yüzden altı yüze, altı yüzden sekiz yüze, sekiz yüzden bir kiloya çıkıyorsunuz. Ondan sonra iki yüz iki yüz gram gidiyor. altı yüz gramdan sonra iki yüz iki yüz gidebilirsiniz. Şu an bir kilo iki yüz elli gram, bir kilo üç yüz gram aralığında yiyor. O da bir kilo üç yüz elli, bir kilo dört yüz gram olacak bunların yemi. Ondan sonra bir kilo yedi yüz grama çıkacağız bunları bir hafta daha. Yani bir kilo üç yüz elli dört yüze çıkınca bir kilo altı yüz, bir kilo yedi yüze çıktığımızda bir kilo yedi yüzden sonra da artık oluğu hayvanın içine koyacağız yani tekneleri. Bunları kaldıracağız. Oluk yem koyacağız. Oluk teknesi koyacağız. Sade besi yemini yiyecek hayvanlar. Bakın boynuzları bile büyümeye başladı arkadaşlar hayvanların. Hayvanların boyları çok güzel. Zaten et doldurmaları için önce boylanmaları lazım. Çünkü boylu hayvan iyi et dolduruyor. Kuyruğu ağır gelmiyor, kemikleniyor. Ademinlerine falan da vurduk çünkü. Haplarını attık. Ademinlerine vurduk. Artık hayvanlar boyala çalışıyor şöyle. Ondan sonra da artık arkadaşlar bunları inşallah kırk kilonun üstünde kesme hedefim var. Allah'ın yardımıyla, bizim emeğimiz Allah'ın da yardımıyla kırk kilo civarı kesersek şöyle şunları iyi olacak.
Bakın boynuzları nasıl oldu. Küçücük küçük boynuzları vardı maşallah. on numara boynuz oldu hayvanlarda. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle içinde koçlar belli oluyor. Yani besi sonunda yani bunlar kadar olması da bunlara yakın olacak boylar arkadaşlar. iki ay, iki buçuk ay, artık yetmiş gün, seksen gün. Ee, olup da bunlar yerse iyi boyu alacaklar. Yani yani besi yapın arkadaşlar. Ben bunu devamlı söylüyorum. Besi her zaman kazandırıyor. Ya fire illaki oluyor. Fire olduğu halde kazanıyorsunuz. Yani besi yapmayı yeri olan arkadaşlara öneriyorum. Yaylım olan arkadaşlara da misal şöyle yapabilir. Yazın kuzuyu hesaplı, kaliteli ırklı kuzular alır yazın. Yaylımı varsa yayar. Ramazan ayına doğru besler. Ramazan ayında kestirir. Kurbanlık satamıyorsa. E, kurbanlık satabileceğini düşünüyorsa e, ne yapar? Kurbanlık besler. Ama kurbanlık satamıyorsa, yaylımı varsa on birinci aya kadar yayın. on ikinci aya kadar yayın. Ondan sonra yavaş yavaş yemleyin. dördüncü ayda, beşinci ayda kesin. Yani o zaman da iyi para kazanırsın. Yani şu kuzu yaz döneminde üç buçuk lira. Mesela bunun ilk aldığımız dönemi. Mesela kırk kırk beş kilo kuzu. üç buçuk lira, dört liraya aldık biz bunları. Çünkü biraz yazın ilerleme dönemine göre alalım dedik. <coughs> Çünkü çok sıcak olduğu için bizim buralar. Ama birazcık daha önce almış olsak, şu kuzuyu iki hafta daha önce almış olsaydık dört lira değil üç buçuk liraya alacaktık ama hava sıcaktı. O, o şekilde yaptık. Yani yaylım olan, yeri serin olan arkadaşlar daha erken alıp Ramazan ayına kadar besler. Yani üç yüz kuzu beslese arkadaşlar. İnanın şu her bir kuzunun on iki lira para tutacağına inanıyorum ben. on iki lira. Ya üç buçuğa alsa, üç buçuk gelse beş lira bir kuzudan para kazanıyor. üç yüz kuzu beslesen arkadaşlar bir buçuk milyon lira. üç yüz tane kuzudan bir buçuk milyon lira para kazanır. Yani ye-, yiyemez o üç buçuk milyar yemez de en yükseğinden hesaplıyorum. Yani şu kuzuyu ben besiye koyduğumda dört liraya mal ettim buraya. Yedi, içti, innesi, ilacı maksimum iki buçuk lira. Yazıyorum zaten yine bunu ben kurban sonu ya, şey kurban sonu demişim. Kesim sonu yine hesabını, maliyetini hesaplayacağım. Yani iki buçuk lira. Altı buçuğa mal olacak. E, on lira tutsa kestiğimde misal veriyorum.
Üç buçuk lira kuzu başı para bırakıyor. Allah bereket versin. Yani bir işi para kazanmak için yapıyorsanız Allah'ın izniyle uğraşın, emeğinizi verin, olur. Bakın bu da Merinos. Bu kuzular geldiğinden beri bizim Merinos aynı boyda. Hiç boyu da çıkmıyor, boyu da kısalmıyor. Demek ki hayvanın ırkı iyi delmiş Merinos'un bence. Hiç büyümedi arkadaşlar. Bunu da diğer tarafa atıyoruz, geri bu tarafa geçiyor. Şöyle bellerine de bakalım. Arkadaşlar bunlar da tekrardan bir daha kırkımı yaptıracağım on beş gün sonra. Oluklar içine girecek. Hayvanların kırkımı başlayacak. Ondan sonra da her biri bir ateş parçası olacak inşallah bunların. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu sene çok rahat besliyorum yani. Böyle salına salına besliyorum. Çünkü prim de yapıyor. Geçen seneki besimizde önümüzü göremiyorduk işin aslı. Prim yapacak mı, yapmayacak mı, şöyle mi, böyle mi? İnan biz malı kestikten sonra mal prim etti. Yani prim yapacağı biz kestikten sonra yirmi gün, bir ay sonra mal çok güzel prim yaptı arkadaşlar. Ama bu sene prim yapacağı belli. En azından aşırı prim yapmadan bunları kesip yerine ham kuzu koyarsak o kuzuda da prim, yani bunlarda bir prim yakalarız. Hemen yerine kuzu koyarız. O kuzuda bir prim yakalarsak bizim için çok iyi olur. İrilerini bu şekilde ayırıp yine besiye alacağım. Ufaklarını kurbana kadar beş ay altı ay her neyse besleyeceğim arkadaşlar. Çünkü kurbanlıkta satıyoruz biz. Kendi malımızı kendimiz besleyelim. Bakın arkadaşlar şöyle maşallah. Bazıları on numara. Yani kuzuluktan çıktı artık bunlar arkadaşlar. Toklu oldu. Boynuzları da kalınlaştı. Kelle büyüyor. Artık bunlar istiyor yani. Bunlar artık istiyor. Arpa istiyor. Sade bize yem verin. Uçalım diyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle bunları uçuracağız. Bakın şu aldığımızda gözünün bir tanesi çapaklı kuzu. İnşallah bu kuzu da güzel olmuş. Hayvan. İşte bunlar da oynaşması iyi. Yerimiz biraz sıkı. Ee, çünkü yeri biraz niye biraz sıkı yapıyoruz? Çok geniş olursa çok aşırı oynuyorlar. Oradan oraya koşuyorlar, oradan oraya koşuyorlar. Bari yerleri biraz dar olursa hayvanlar. Dur oğlum dur. Yeri biraz dar olursa arkadaşlar fazla oynaşamıyorlar. Yani gene oynaşıyorlar şöyle alanlarda da. Ama çok geniş olursa çok aşırı oynaşıyorlar. En azından biraz daraltıyoruz yerlerini.
Arkadaşlar kuzularımızla bu şekilde besi yapıyoruz. Onunla ilgili de anlattık. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir beğeni atın arkadaşlar en azından. Daha çok kişiye ulaşalım. Şöyle kendi kuzularımın da böyle videolarını çektik.